Sinek kuşunun hayranlık verici özellikleri. Şu an izlediğiniz bu pırıl pırıl renklere sahip kuş, sinek kuşu veya bir diğer ismiyle kolibri. Gösterişli bir tüy yapısına sahip olan bu küçük kuşun farklı renklerde ve değişik kuyruk tiplerinde 300'den fazla türü vardır. Bazılarının boyu yalnızca yetişkin bir kişinin serçe parmağı kadardır. Sinek kuşunun en bilinen özelliği çok hızlı kanat çırpması ve üstün manevra kabiliyetidir. Sinek kuşu saniyede 200 defa kanat çırpabilir. Üstelik havada asılı kalabilir ve saatte 90 kilometreyi aşan bir sürati yakalayabilir. Sinek kuşu eşsiz yaratılışı sayesinde farklı şekilde kanat çırpar. Bu sayede çiçekteki nektarı alana kadar havada asılı biçimde kalabilir ve gagasını çiçekten çıkarmak için sırt üstü uçabilir. İnişe geçmişken U dönüşü ile tekrar yükselerek pike yapma gibi farklı yeteneklere de sahiptir. Sinek kuşu çiçekle karşılaştığında aniden durur ve bedenini yaklaşık 45 derecelik bir açıyla eğik hale getirir. Bu durumda kanatlarını aşağı yukarı değil ileri geri çırpar. Sinek kuşunun kanatları omuzdan itibaren tüm yönlere dönebilir. Çiçek sallansa da sinek kuşu dengesini bozmaksızın nektarı almaya devam edebilir. Kuş havada asılı dururken her kanat çırpışı 8 sayısına benzer bir figür çizer. Sinek kuşunun kanat çırpışı o kadar hızlıdır ki insan gözüyle görünmez. Bulanık bir görüntü oluşur. Öyle ki bu kuşun kanat çırpışını ancak özel kameralar ile çekim yapıp yavaşlatarak inceleyebiliriz. Sinek kuşunun kalbi dakikada 600 kez çarpar. Uçuş anında ise kalp atışları bu rakamın iki katına çıkabilir. Elbette sinek kuşu böylesine hareketli ve hızlı bir yaşam sürdürürken büyük miktarda enerjiye ihtiyaç duyar.
Sinek kuşunun bir günde tükettiği enerji miktarına anlaşılır bir örnek verirsek, bu sayı bir insanın günde 1300 hamburgerin vereceği kaloriyi yakması anlamına gelir. Bilim adamları onların enerji seviyesinde güç sarf etseydik kalbimiz dakikada 1260 kez çarpar, vücut ısımız 385 dereceye yükselir ve alev alev yanardık diye belirtmişlerdir. Oysa tüm bu hareketlilik sinek kuşunun alev topuna dönüşmesine neden olmaz. Hatta sinek kuşunun vücudu bunca harekete karşı yıpranmaz. Sinek kuşunun tempolu yaşam biçimine uygun kusursuz vücut yapısı Allah'ın üstün yaratışının delillerindendir. Tüm canlıların rızkını veren Yüce Allah sinek kuşuna bu yoğun tempoyu kaldırabilmesi için muhteşem bir beslenme yolu öğretmiştir. Kuş ihtiyaç duyduğu yakıtı çiçeklerden nektar biçiminde alır. Allah sinek kuşlarına nektarı alabilmeleri için çiçeğin içine kadar girebilen iğne gibi bir gaga vermiştir. Ayrıca sinek kuşunun dili de özel olarak yaratılmıştır. Nektarı alabilmek için kenarlarından kıvrılmaya müsait bir yapıdadır. Gagalarının şekli sinek kuşunun türüne göre çeşitlilik gösterir. Kimisininki kıvrıktır. Bazı türlerin gagaları ise çok uzundur. Hatta kimi zaman tüm vücudu ile aynı uzunluktadır. Her birinin gagası tıpkı bir anahtarın kilide uyması gibi ihtiyacı olan nektarın bulunduğu çiçeğe uygun olarak yaratılmıştır. Sinek kuşlarının rengarenk tüylerini, süslü kuyruklarını, güzel seslerini, sevimliliklerini, müthiş hızla kanat çırpmalarını ve manevralar yapmalarını sağlayan, vücut özelliklerini yaratan her canlının hakimi olan Yüce Allah'tır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar üstlerinde dizi dizi kanat açıp kapayarak uçan kuşları görmüyorlar mı? Onları Rahman olan Allah'tan başkası boşlukta tutmuyor. Şüphesiz O her şeyi hakkıyla görendir.